Efendim?
Selam. Özledin mi beni?
Bilmem. Görmeden karar veremeyeceğim.
Hmm. Bu bir teklif mi?
Hmm, evet. Bugün izinliyim, görüşebiliriz istersen.
İstersen mi? Sen deli misin? Uçarak hemen geliyorum.
Ya iyi hadi anlatsana ya. Engin'den ne haber?
Üf, ne anlatayım Sibel? Bildiğin şeyler işte. Alo Selin. Sen iyi misin? Sesin biraz kötü geliyor. Ha, tamam tamam olur görüşelim. Hadi Sibel çabuk ya da çıkmamız lazım. Selin'le buluşacağım. Nereye gidiyorsun böyle süslenip püslenip hayırdır?
Oo Hayat abla ne iş?
Ruj sürdüm sadece kızlar, abartmayın.
Öyle olsun bakalım.
Efendim patron? E, Yeliz yok mu? Ya ne yapacağız? Geleceğiz mecburen. Görüşürüz. Uf ya, kırk yılın başında bir şey istedim ya. kırk yılın başında. Sanki başka kimse yokmuş gibi. Kaldı yine. Sağ ol. Kusura bakmayın, biraz gecikti.
Biraz derken yarım saat oldu.
Her neyse.
Kusura bakmayın, mutfakla da ilgileniyordum da.
Bunu beni ilgilendirdiğini hiç sanmıyorum.
Bakar mısınız? Bir çay alabilir miyim?
Tabii, hemen getiriyorum. Nasıl yoğun bir gün, çıldıracağım.
Sevgilim ne yapıyormuş bakayım?
Engin ne yapıyorsun? İş yerindeyim.
Ne özledim, ne yapayım? Sen gelmeyince ben geldim.
Yandım Engin, yetişemiyorum.
Bakar mısınız? Garson, bunun şekeri yok.
Hemen getiriyorum. Buyurun, kusura bakmayın.
Siparişim nerede kaldı acaba? Bir saattir bekliyorum. Ne pastam geldi ne çayım geldi.
Sizin çikolatalı pastaydı değil mi? Kusura bakmayın, hemen getiriyorum.
Anlaşıldı. Ben bu işe el koyuyorum.
Hangi işe?
E sana yardım edeceğim.
Sen ne anlarsın Engin?
Kim ben? Ben ne anlarım? Hayat, sen daha sevgilini tanımıyorsun. Bir örnek verir misin bana?
Peki, sen bilirsin.
Bakalım ne varmış burada? Kahve. Sağ ol. Buyurun kahveleriniz. Afiyet olsun.
Buyurun birlikte olsun.
Nasıl yani, anlamadım. Neyse, galiba yok bir şey.
Kesin Engin Karaoğulları. Geçen gün gazetede gördüm. Pardon, bakar mısınız? Şeker alabilir miyim?
Tabii, hemen getiriyorum.
Sen dur. Onların derdi belli. Ben bakarım. Buyurun, şeker burada. Görmediniz galiba.
Ya bir şey soracağım. Bu beyefendi Engin Karaoğulları değil mi? Yakından daha yakışıklıymış.
Nasıl mama? Hı? Bir de sen yapamazsın diyordun.
Çok iyisin, mükemmelsin. Hadi şimdi mutfağa gir, bulaşıkları yıka biraz. Hadi.
Bir dakika, bir dakika. Yoksa sen beni kıskandın mı? Kıskanmak senin gibi bir güzele ne kadar çok yakışıyor.
Evet, kıskandım. Kıskanamaz mıyım? Hadi mutfağa, hadi hadi hadi. Hadi.